Ay Derneği engelli ve engelsizleri sportif aktivitelerde buluşturmak için harekete geçti. Cumhurbaşkanlığının himayesinde yürütülen Aşmak için Hareket adlı kampanya çerçevesinde Samsun'da bir protokol imzalandı.
Türkiye Beyaz Ay Derneği Genel Merkezi üyeleri Samsun Büyükşehir Belediyesi Mavi Işıklar Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'nde engellilerle bir araya geldi. Toplantıda engellilere Aşmak için Harekete adlı kampanya tanıtıldı.
Dedik ki biz ya bu her iki kesim birbiriyle bir tanıştırmamız lazım. Birbirleriyle buluşturmamız lazım. Bunun da malumunuz çeşitli yolları var. Uzmanlar, profesörler dediler ki <clears throat> bunun en iyi yolu her iki gruba da faydalı olacak bir etkinlikte buluşturun. Bu da nedir? Spor. Hem engelliye faydalı hem engelsize faydalı. Her ikisi de spor yapacak. Hem sağlıklı olacaklar hem ruhen bedenen iyi bir noktaya gelecekler.
Kampanyanın hayata geçirilmesi için dernek, Büyükşehir Belediyesi ve Valilik bir protokol imzaladı.
Evet, bu uğurda yapılması gereken hiçbir şeyde, hiçbir hadisede elimizi ardımıza koymayacağımızı, size katkı vermeye yönelik olan çaba içerisinde olacağımızı burada ifade ediyorum.
Tescillenen Samsun Engelli Veri Taban bilgileri.